Sayın Balbay'la Afşin Hatipoğlu'na son sözlerini vereceğim. Ee, özellikle Sayın Balbay'a şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz heybedeki büyük turplar bunlarla sınırlı değil demişti e, Erdoğan. Aslında o turplarla alakalı şöyle de bir ibare kullandı. Dedi ki yakınlarının yüzlerine bakamayacaklar. Buradan biraz sanki böyle özel hayatla alakalı bir şeyler mi olacak gibi bir algı yayıldı. Onunla ilgili öngörünüzü aldıktan sonra e, sizi rahat bırakacağım. Başka bir şey sormayacağım. Çok zamanınızı aldık bu akşam. Söz verdiğimizden fazla oldu. Buyurun.
Estağfurullah. Şimdi bir defa Erdoğan'ın dünkü grup toplantısını baştan sona sadece C H P'ye ayırması, dediğim gibi bir, daha da densizleşeceğinin göstergesi, iki, iki bir aczin ifadesi. Yani ikisi bir arada. Ve sizin sorunuz e, bağlamında da turpun büyüğü, turpun büyüğü diye diye bugüne geldik. Bugün geldiğimiz noktada e, bu e, operasyondan e, umduğu hiçbir şey elde edemedi A K P. Milletin katında e, bir anlamda C H P'yi bunlar e, işte hep diyordu ya çöp çukur çamur e, siyaseti yaparlar vesaire, oraya getiremedi. Milletten koparamadı. Tam tersine birleştirdi. Genel anlamda özellikle bu e, e, şimdi genel an, e, hani Deniz Bey'in gelmesiyle birlikte hani bir değerlendirmeme bir cümle tekrar edip devam edeyim.
Tabii lütfen.
Ben hani C H P'nin e, milleti ve gençleri sokağa çağırmadığını, gençlerin ve milletin C H P'yi sokağa çağırdığını hani gördüm, yaşadım ve tablo bu. Ama şu anda müthiş bir bütünleşme yaşandı. Yani bu da yine A K P'nin öngörmediği bir şeydi. O nedenle e, yeni bir siyaset şekli belirli, e, ortaya çıkıyor şu anda. Tabii ki bunu ortadan kaldırmak için akla gelen gelmeyen her şeyi yapacaklar. Yani çok hani bir felaket tellalı anlamda söylemeyeyim, çok sıcak bir yaz bizi bekliyor. Ama bu şu aşamada yapılan şekliyle bu saldırı bir, göğüslendi. İki, durduruldu. Üç, püskürtüldü. Şimdi ama kazanıldı demiyorum. Püskürtüldü. Şimdi bu aşamadan sonrasını işte hep birlikte adım adım değerlendireceğiz. Şu anda ana konumuz değil ama ve ben bu işleri böyle uluslararası konulara vesaire bağlamaktan yana da değilim. Kendi doğası içinde tartışmaktan yanayım. Ama Erdoğan'ın on altı Mart'ta Trump'la görüşüp Ardından e, Dışişleri Bakanı'nın Amerika'ya gitmesi ve aşağı yukarı bölgedeki Amerikan politikalarına bu iktidarın evet diyeceğini ve buradaki her türlü rolü üstleneceğini ilanen duyurup, perde gerisinde olanları daha bilmiyoruz, duyurmasıyla birlikte bu operasyonların başladığında unutmamak lazım.
Evet.
Hani böyle bir dış hani güç, zırh elde edip ondan sonra içeride istediğini yapma gibi bir tablo görünüyor. Ama Türkiye hakikaten etrafımızdaki ülkelere benzemiyor. Yani zaten son durumda bunu bir kez daha ortaya koydu. Yani şu anda e, hani ben de arada reklam arasında baktım. Yani pek çok yerde hala e, insanlar sokakta
Evet, İzmir'de de devam ediyor. Ee, bakın şu anda da Ankara Adliye önü, biraz önce de arkadaşlarımız İzmir'deki görüntüleri verdiler.
devam ediyor. Devam ediyorum. E, ben sözlerimi şeyle kesinlikle hani e, bunu iyimserlik, kötümserlik duygusuyla söylemiyorum Burçin Hanım.
Evet.
Ama şu anda gerçekten Türk e, hani bizim e, toplumumuzun kendi doğası gereği hani bizde toplumsal patlama olmaz. Bizde bir tek sandıkta patlama olur. O da sürpriz yapar ve dersini verir. Şimdi sandık patlamasına doğru bir yönelim var. Bu çok sağlıklı bir yönelim. Hedefi olan bir yönelim. Bu çok önemli, çok değerli bir şey. Çünkü ucu belli. Hani çok güzel bir söz vardır.
Tabii.
Hedefi belli olmayan gemiye hiçbir rüzgarın faydası olmaz derler. Rotası belli olmayan gemiye hiçbir rüzgarın faydası olmaz derler. Şimdi bir rota var artık önümüzde. Bu gidişe dur ve bir değişim. Ben İmamoğlu'yla e, e, Şubat sonu, Mart başı bir görüşmüştüm. Orada sanki bunları da seziyordu. Demişti ki ben neresinde olay, olursam olayım ama bu değişimin en önemli aktörü olacağım demişti. Ama neresinde olursam olayımı çok sık vurgulamıştı. Yani bunu da ayrıca konuşabileceğimiz durumlar ama ona girmeyelim. Ee, ve sonuç olarak da İmamoğlu esaretini ortaya koyarak bir cesaret örgütledi. Bu cesaret de çok bulaşıcı bir şekilde Covid on dokuzdan daha hızlı bir şekilde yayıldı.
Evet. Evet.
Ve bu devam ediyor. Ben sözümü şeyle bağlayayım. Bir izleyici hani e, gençler değil sadece orta yaş ve ileri yaşta olanlar da var demiştik. Ben de ak saçlı gençler de var demiştim.
Evet.
Bir izleyici demiş ki aşk olsun teessüf ederim az saçlı gençler de var demiş. Yani saçı az saçlı gençler de var. Bu işin zaten iş mizaha büründüyse adım adım daha bir yaşanır, katlanılır ve sürdürülebilir hale gelir. Bundan sonra ben de bunu ders aldım. Hani genellikle ak saçlı gençleri kullanırım. Kendimden de örnek verip ama az saçlı gençlere de saygılarımızı ve bu mücadeleye daha fazla katılmalarını dileyelim. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz efendim.
Deniz Bey, Afşin Bey'e ve sevgili Berk Esen'e de selamlar diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Evet, Türkiye'nin, e, Türk insanının o mizahi yapısı E, tabii ki çok fazlaca yansıdı o süreç içerisinde. Az önce Mahmut Tanal'la da e, görüştük, e, bir bağlantı yaptık. O da inanılmaz e, görüntülere sahne oldu ve gençlere adeta e, bir nevi esin kaynağı oldu. O süreçte devam edecek. Kendisi hatta ben hep böyleydim, siz yeni fark ettiniz dedi. Bu sürecin de devam edeceğini düşünüyoruz. Peki tekrar hoş geldiniz diyelim o zaman size de.
Hoş bulduk.
Ee, evet, e, Sayın Demirdöğen, nasıl oldu o gözaltı süreci? Neden gözaltına alındınız? Tam anlayabildiniz mi bu adalet sistemi içerisinde? Neden ben buradayım? Neden <clears throat> sorgulanıyorum? Bir avukat olarak ne düşündünüz? Nasıl gelişti?
Ya öncelikle şeyi ifade etmek isterim. Ee, on dokuz Mart'tan itibaren ülkede büyük bir mücadele ve direniş sürdürülüyor. Ee, Bunu sürdüren milyonlara buradan bir selam göndermek isterim. Aynı zamanda bu mücadelenin ilk e, gediğini açan, ilk barikatı yıkan, e, İstanbul Üniversitesi'nde o barikatı yıkıp bütün Türkiye'deki insanların o korku imparatorluğunun duvarlarını yıkan bir süreci başlattılar.
Tabii.
Onlara da selam olsun. E, bu süreç aslında hani neden gözaltına alındınız diye sordunuz. E, işte tam da gençler o e, korku imparatorluğu, yaratılmaya çalışılan o imparatorluğa, korku imparatorluğuna karşı bunu yıktıktan sonra iktidar bunu yeniden inşa etmek için, o direnişi, o mücadeleyi bastırmak için büyük bir gözaltı süreci e, başlattı ve e, bir haftadır e, sürekli bir e, her sabah bir şafak baskınıyla, gözaltılarla, tutuklamalarla e, uyanıyoruz.
Hı hı.
E, birçok arkadaşımız da şu an e, bu mücadelenin bir neferi oldukları için e, tutsaklar, tutsak ediliyorlar. E, açıkçası bu gözaltının yapılması, bana yönelik yapılan gözaltının nedeni buydu. E, ama yani böylesi bir mücadelenin parçası olduğunuzda hani e, tutsak edilmek ya da gözaltına alınmak sadece size şunu hissettiriyor. E, o mücadeleden uzaklaşmış olma hissi, başka hiçbir şey e, hissettirmiyor. Çünkü e, içeri düşseniz de, alınsanız da bir süre e, bu iktidar tarafından e, tutsak edilseniz de çıktığınızda o sokaklarda alnı baş, aç, ak ve başı dik şekilde siz gezebileceksiniz. E, o açıdan böylesi bir süreç e, geçirdim. E, tabii bu yaşananları da biraz bakmak gerekiyor. Çok büyük bir öfke e, birikiyordu e, Türkiye'de. Rejimin yarattığı, e, az önce ifade edilmişti, otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'de A K P iktidarı azınlığa düştü ve e, yirmi iki yıllık e, sömürü iktidarını devam ettirmek için artık e, halktan, toplumdan rıza alması mümkün değildi.
Evet.
Ve kendileri e, bir baskı rejimiyle ancak bunu sürdürebileceklerini biliyorlardı. Ve aslında bu yaşananları biz e, bir anda görmedik. Bu bir süreçti ve böyle geliyordu. E, bunun farkındaydık. Ve toplum bir sıkışma içerisindeydi. Yani e, bir umutsuzluk e, havası hakimdi. Ben bu direnişin de, bu mücadelenin de bunu dağıttığını düşünüyorum. O açıdan bu çok değerli, çok önemli bir şey. Yani e,